Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video konsepti içindeyiz. Express kadro. Sanki e, Express Kargo gibi ahenkli, e, her zaman olduğu gibi ilginç e, bir isim bulduk. Express kadroda şunu yapacağız. Herkes kendi kadrosunu söyleyecek. Bu sırada ekrana yansıtacağız ve bunun üzerine bir iki dakikalık herkes kendi kadrosunu, kendi meşrebince oluşturduğu kadrosu hakkında e, analiz yapacak. Önce Seço ile başlayalım. Seço buyur. Kadronu, nedenlerini, her şeyi söz sende abi.
Evet abi, kadromu da açayım bu şekilde. Ee, şimdi bu hafta açıkçası zaten hani sürprizlerin de çok olduğu bir hafta oldu geçtiğimiz hafta. Hani bunun üzerinden kadro kurma süreci de biraz e, alengirli oldu aslında. Ben iki takıma güvendim. E, Sivasspor ve Başakşehir ekiplerine. E, ikisinden de dörtleme yaptım. E, görüldüğü üzere. Hatta Başakşehirli dört, Mert, Kılıç, Visca, Dembaba'yı da yedeğe aldım. E, Tilki rozetine gitmek için. E, kalede asıl kaleci olarak Ali Şaşal var. E, Samasya yerine oynamasını beklediğim. Yine Sivas'tan Uğur Çiftçi, Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş birlikte aldım. Ben genelde üç dört üç oyun düzenini e, tercih ediyorum. E, savunmada Thiago Pinto, Novak. E, orta sahada gene Emre Hakan'ın yanında Bakasetas ve e, Maxim var. E, Forvet'te de tercihlerim Adem, Thiam ve Cisse üçlüsü. E, benim Türkiye sıralamam bin yirmi ikincilik şu anda. E, işte bu haftaki alacağım puanlarla ilk bine adım atmayı <laughs> bekliyorum inşallah.
Videoda yedekler görünüyor değil mi Seço?
Kaptanın kim?
Efendim?
Videoda yedekler görünüyor şu an senin.
Görünüyor, evet. E, kaptan tercihim e, Emre Kılınç ve Visca'yı e, iki hafta önce denediğim gibi gene değişmeli olarak e, kullanacağım.
Hı hı.
Asıl ka- kaptanım Emre Kılınç. E, yedekte de Visca, onun kötü puan alması durumunda oyuna girer diye ümit ediyorum.
Clean sheet tercihlerinde de e, görebiliyoruz e, işte kaleci, e, Sivas kalecisi ve e, Başakşehir kalecisini. Peki bu hafta sürpriz yapacağını düşündüğün oyuncular var mı bu kadro dışında? Ya da bu kadro içinde de olabilir.
E, Valla artık hani e, ciddi anlamda e, sürpriz beklentimiz var aslında ama ya şu anda e, özellikle düşme hattı o kadar kızıştı ki hani böyle çok da müthiş sürpriz bir oyuncu çıkar diye beklemiyorum. Ancak e, kadrolarda rotasyona gidilirse sürpriz oyuncular çıkabilir. Onları da şu andan öngörmek çok mümkün değil açıkçası.
Tamamdır abi. Seço teşekkürler. Onur'a geçelim istersen.
Evet, Onur'a geçtim. Onur buyur.
Evet, ben normalde efendim Tunç.
Onun buyur abi. Buyur abi.
Ben normalde üç dört üç dizilimini e, Seço gibi tercih ediyorum ama bu hafta orta sahalarda güvendiğim isimlerin çok olmasından ötürü üç beş ikiyi deneyeceğim. E, kalede Ankara Gücü kalecisine yer verdim. Diğer güvendiğim kaleci de Tarık Çetin, Rize Sporlu. Çok clean sheet beklentim yok bu hafta. Rize ve Ankara Gücü'ne güvendim ama e, Mert Günok da bunların yerine düşünülebilir. Özellikle Ankara Gücü kalecisinin yerine. Defansta Başakşehir, Ankara Gücü ve Gazişehir'den isimler görüyoruz. Burada Junior Moraes'i hücum katkı, e, hücumda katkı yapabileceği, skor katkısı yapabileceğinden ötürü e, ilk videoda da bahsettiğimiz nedenlerle yer verdim. Bunun alternatifi olarak Djilobodji düşünülebilir. Daha garanti bir tercih olabilir. Daha dışarıda bırakmayan bir tercih olabilir yüzdeler olarak. Gördüğümüz üzere Moraes yüzde iki tercih edilmiş. Biraz sürpriz kontenjanından. Onun dışında Michel Pazdan var. Geçen hafta e, ceza sahası aktivitesi gördüğüm için ona da şans verdim. Bunun yerine de yine Kitsu veya Pinto gibi normalde daha hücuma katkı yapılması beklenen ve ilk akla gelen savunmacılar da yazılabilir. Kaysara formda bir oyuncu. Başakşehir'in gol yememe ihtimali de var. Ben yiyeceğini düşünsem de yine de gol yemeyebilir. Yedek defans oyuncum da Ömer Bayram. Ee, onun da yine skor katkısını bekliyorum. Orta sahada beşli bir dizilim var. Emre Kılınç formda, Fenerbahçe maçında güzel, iyi bir görüntü verdi. Bu hafta da yine gole yakın olacaktır. Ömer Ali Şahiner out of position oynayacak diye bir beklentimiz var. E, Konyaspor'un Trabzonspor karşısında gol ya da goller bulacağını düşünüyorum. Belhanda istim üzerinde birkaç hafta geçirdi. Kendisini çok beğenmemekle ve sevmemekle beraber e, bu hafta artık skor katkısı zamanının geldiğini düşünüyorum. O yüzden Belhanda'ya şans verdim. Scarione bu hafta en güvendiğim isimlerden biri. Penaltı durumu var. Ankara Gücü güvendiğim takımlardan. Ve olmazsa olmazımız tabii ki Edin Visca. E, Visca için Başakşehir şampiyonluğunu isteyecek noktadayız. Visca'yı o kadar seviyoruz. O kadar beğeniyoruz ve saygı duyuyoruz. Visca o kupayı kaldırırsa e, belki Başakşehir'in şampiyonluğuna mutlu olacağımız yegane nedenlerden biri olabilir. Onu da ekleyeyim. Yedeklerde de en güvendiğim orta saha olarak Alexandro Maxim'i görüp tilki rozeti için onu yedeğe aldım. E, ikili forvetimde Ekuban var ve Crivelli var. Yedeklerinde de Thiam var. Ekuban'ı kaptan yaptım. Şimdi normalde aslında kaptan beklentim orta sahadan ama beşli orta sahada ikili bir kaptan alternatifi çok azalıyor. O yüzden e, normalde Visca, Maxim gibi ikili kaptan yapabilirdim ama ikinci kaptanın oyuna girmesi biraz zor olacak. Beşli orta sahadan ötürü oynamayan olur, sakatlanan olur, kart gören olur. O yüzden forvetten e, Ekuban'a kaptanlık pazı bandını teslim ettim. Yedeği olarak da deplasmanda Gaziantep savunmasının açıklarını da düşünerek Thiam'ı yedek kaptanım olarak düşündüm. Bu tercih ettiklerim yerine de orta sahada Belhanda yerine Emre Akbaba olabilir.
Bakasetas yine dışarıda kalmamak adına çok tercih edilecek bir oyuncu. Bakasetas olabilir. Boldrin'in Rize'de yegane yetenekli adam olarak görüyorum. Boldrin yine bir şeyler yapacaksa Rize, Boldrin aracılığıyla yapacaktır. Bir de Alparslan hem çok formda hem Galatasaray muhakkak gol yiyeceğini bekliyoruz. Alparslan'da da tabii bir transfer durumu da olduğu için Fenerbahçe ile adı anılıyor. Ekstra performans sergiliyor büyük maçlarda. E, istekli olacaktır. Alparslan da hem sürpriz kontenjandan hem de e, mantıklı bir seçim olabilir. Nwakaeme'de yine tercih edilebilecek isimlerden. Forvet'te de almadıklarım hariç yine Cisse'yi dışarıda kalmamak adına ve gol krallığının önemli adaylarından maçın rüzgarına göre alıp götürebilecek bir isim. Stancu'nun gol atacağını bekliyorum. Ee, Sivasspor'un gol yiyeceğini bekliyorum. Ve oynarsa muhakkak Burak Yılmaz e, kadromda olacaktır. Burada da Crivelli'nin yerine Burak Yılmaz girecektir diye bitireyim. E, sürpriz olarak da isterseniz burada anmadıklarımı da hemen söyleyeyim. Kenan Özer Furkan ikilisinden biri Gaziantep'ten düşünülebilir. E, aktif görünüyorlar. Yusuf Erdoğan Kasımpaşa'da, e, Recep Niyaz Denizli'de e, ve Alper Uludağ'ı düşünüyordum ama bir sakatlığı olduğunu söyledim. E, eğer o da sakat değilse Alper Uludağ'ı da söyleyebilirim Konyaspor'dan.
Teşekkürler Onur. Koçero, Engin Gürses, sendeyiz abi.
Ben söylüyorum aynen. Ee, normalde ben de genelde her hafta üç dört üç dizilişini e, uyguluyordum. Bu hafta böyle birazcık deneysel takıldım. Hem sonlar geldiği için. Yani forvet bulamadım. Sörloth'u çıkarınca da elimde iki tane forvet kaldı. Yani bir gaza gelip Sörloth'u çıkarttım. Cisse Demba Ba kaldı. E, beşli orta sahamda e, kaleciden mi başlayayım? Yani şey, dizilişi neden böyle yaptığımı söyleyecektim de beş oyuncudan da vazgeçemedim. Genelde zaten hepsi penaltıcılar. E, dolayısıyla beni böyle bir dizilişe itmiş oldu birden. E, ve tekli forvetle de e, kaptanı garantilemiş oldum. E, kaleden başlarsam Tarık'ın, yani Çaykur Rize'nin az gollü bir maç geçeceğini tahmin ediyorum. Belki kazanırsa bir sıfır falan kazanabilir Çaykur Rize. E, ona binaen daha çok fiyatlara odaklandım tabii. Ersin biraz belki sürpriz burada. E, bir dakika, ben normalde aslında yedekleri böyle yapmamışım da ya yedekleri Tarık olduğunu düşünüyorum Tilki Rozeti için. Tarık'ı clean sheet için daha önde görüyorum. Ersin'i birazcık daha sürpriz olarak bir clean sheet adayı olarak görüyorum. Ee, ikincisi de Caner. Aslında Caner yedeğim de burada. Ee, ben bunu kendim yanlış yazmışım. Ee, defansların hepsi gol ya da asist yapma ihtimali olan adamlar. E, dolayısıyla hiçbirinden vazgeçemeyerek dörtlü defans yaptım.
Ömer Bayram, Kaysara, Novak, Caner, Djilobodji hepsi gol ya da asist yapma ihtimali, potansiyeli yüksek adamlar. Burada Tilki Rozeti için penaltıcı Caner'i e, yedeğe attım. E, şeylerde ise, orta sahalarda ise Tilki Rozeti için adayım Visca olacak yedekte. Yani en favori adam o sonuçta potansiyelli. Diğer adamlarım da Nwakaeme hariç hepsi penaltıcı zaten burada. Nwakaeme'de Sosa'nın yokluğunda e, yani gol potansiyeli olan bir adam e, takımda. E, forvet adayıysa siz de zaten aşikar. Demba Ba da e, o da izahtan vareste diyeyim. <laughs> E, başka ne var abi konuşmadığım? E, sürpriz adayı olarak kendim çok bir sürpriz almadım takımıma.
Sürpriz.
E, yani Junior Moraes diyeyim. E, çok abartanlar da Hasan Hüseyin diyeyim. Hasan Hüseyin Acar Kayseri'den. E, bu kadar yani.
Eyvallah. Kendime söz veriyorum o zaman son olarak. Ee, kadrom bu. üç beş iki. Ee, yüz bir e, milyon euro artık neyse bütçesi. Kaptan Sörloth. Sörloth'a güvendim. E, üç beş ikide oynadığım için kaptanın değişme olasılığı fazla olduğu için. E, Tarık Çetin neden Tarık Çetin? E, Malatya gol atamayacak diye düşünüyorum. Ya da o maç çok e, gollü bir karşılaşma olmayacak diye. Diğer e, yedek dahil tüm defanslar da daha çok gol yemeyecek değil de gol ya da asist yapacak, yapmasını düşündüğüm oyuncular. E, Novak zaten ligin gol e, şeyini biliyoruz. Caner'i söylemeye gerek yok. E, Kayseri'yi de biliyoruz. Burada Juan Fran e, eğer Alanya yenecekse asist yapma olasılığı var. Yani şöyle diğerlerine göre mesela Kolker'a göre e, daha fazla e, dakika başına e, iş yapıyor e, diğer defanslar karşısında. Ondan Juan Fran'ı tercih ettim. İlk altı maç oynadı. üç asist yapmış. Pandemi sonrası altı maç oynadı. Sadece bir asist yapmış. Galiba yine bir asist ya da bir, bir şeyler yapacak diye düşünüyorum. Orta saha zaten herhalde Türkiye ile aynıdır. Orada bir farklılık var. Feghouli. Feghouli de benim hissiyatım sonucu alınan bir oyuncu. Ee, yani çok halı saha maçı gibi olacakken Galatasaray maçı, Galatasaray'dan birilerini alma ihtiyacı duydum. O da e, yani kendini affettireceğini düşündüğüm, e, alı, senede kazandığı dört milyon eurodan vazge, vazgeçmemek için bu takımda kalmak için e, bu maçta biraz kendini gösterecektir eğer oynarsa e, diye düşünüyorum Feghouli. Tahminen Türkiye ya da e, çoğu kişi almayacaktır. Fark yaratmak için alınan bir isim. Bunun yerine Emre Kılınç aslında daha isabetli, daha güvenli bir tercih. Ama e, yani son anda hissiyatım değişir de Emre Kılınç'ı da alırsam Kendime şaşırmam. Forvet'lere gelirsek Sörloth, Cisse kesin. Üçüncü forveti tabii ki Feghouli'yi aldığım için, Emre Kılınç'tan vazgeçtiğim için Sivas'tan bir oyuncu alma adına Yatabare'yi aldım. Dediğim gibi orası Emre Kılınç olursa Yatabare yerinde Adem Büyük, Ekuban, Demba Ba, Crivelli'den bir tanesi girebilir. Şu andaki taslak kadro bu. Gördüğünüz gibi. Ee, bunun dışında bahsedeceğim bu on bir dışında belli bir havuz oluşturduğum zaman e, Ömer Bayram kesinlikle tercih edilir. Uğur Çiftçi, e, Juan Fran yerine Kolker, e, dediğim gibi Emre Kılınç ve yine söylediğim gibi Ekuban ve Demba Ba da düşünülebilir diye e, söyleyeceğim. Sürpriz adayım yok. Çünkü bütün maçlar sürprize gebe, geçen hafta olduğu gibi. Belki Junior Fernandes e, ya da Boateng ya da Aleksic, böyle şu üçlü bir şeyler yapabilir e, diye düşünüyorum. Onun dışında son söyleyeceğim şey, inşallah geçen hafta gibi olmaz. E, güzel güzel puanları alırız, kaptanlardan götürürüz diyorum ve sonlandırıyorum.
Sıralamaları söylemedik sanırım Seçkin hariç.
Evet, sıralamalarınızı söyleyeyim. Ben söyledim.
Ben üç yüzüm abi. üç yüz. Yok, düşmemem lazım.
Ben yüz ellinciyim. yüz elli, yüz elli ikinciyim ben galiba. Yani ya yüz elli ya yüz elli ikinci olmam gerekiyor. Evet.
Ben de beş yüz altıncıyım.
Ben de bin yirmi ikinciyim, tekrar söyleyeyim.
Ee,
Abi seneye dördümüzün birden ilk yüzde olması lazım.
o zaman
Ona göre bir hazırlık yapalım.
inşallah. O zaman bu videoyu kapatalım.
Kesinlikle.
Ee, biz sonra muhabbete devam edelim. Ne dersiniz?
Tamam.
Ee, ben bir şey eklemek istiyorum en son.
Buyur abi.
Maç tahmini değil, değil mi?
Ee, yok değil.
Konseye
Değil.
Skor soracak.
Ee, konseye selam yollamayacağım bu sefer. Ee, on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü, Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarlarının gününü şimdiden kutluyorum.
kutlu olsun.
Teşekkür ederim Onurcuğum.
Ne diyelim abi? Biz de kutluyoruz o zaman.
<laughs>
Evet Seço.
Fantezi futbolla çok alakalı olduğu için Onur'a teşekkür ediyoruz.
Bu, bu Fenerbahçe düşmanlarının arasında işte biz de idare etmeye çalışıyoruz.
Fenerbahçeliler.
<laughs>
Ali abi, o zaman e, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Herkese bol şans.
İyi geceler diliyoruz.